Bu video Fabricated Products'ın hava ve kir ayrıştırıcısının ısıtma ve soğutma sistemlerinden hava ve mikro kabarcıkları nasıl ayrıştırdığını göstermektedir. Boru hattı ve ayrıştırıcı on santigrat derecede altı bar basınçlı su ile tamamen doldurulur. Ardından filtrelerin hava ve mikro kabarcıkları temizleme kabiliyetinin gösterilebilmesi için hava sisteme pompalanır. Burada mikro kabarcıklarının filtrenin ince paslanmaz çelik tellerine nasıl yapıştığı net bir şekilde görülmektedir. Belli bir boyuta ulaştıklarında bunlar hücrenin üst kısmına doğru yükselir ve buradaki otomatik hava boşaltma deliği sayesinde dışarıya tahliye edilirler. Filtrenin ince telleri tarafından toplanan mikro kabarcıklarının en küçüklerini görmek için dikkatli bir şekilde bakın. Daha sonra güzergah boyunca diğer mikro kabarcıkları toplanarak ve hacimleri gittikçe büyüyerek üst kısma doğru sürekli olarak yükselirler. Bu durum ayrıca birleşme olarak adlandırılır. Filtremizin paslanmaz çelikten mamul sıfır virgül dört milimetre çapında telleri vardır. Daha yakından baktığınızda mikro kabarcıkların en küçüklerinin diğer kabarcıklarla birleştiğini görebilirsiniz. Bazı mikro kabarcıkların boyutu yaklaşık sıfır virgül sıfır iki milimetre veya yirmi mikrondur. Ayrıştırıcılarımız on santigrat derece su sıcaklığında ve altı bar basınç değerinde yirmi mikron veya daha küçük boyuttaki mikro kabarcıkları başarılı bir şekilde temizler. Bu ürünler tasarlanıp dikkatli bir şekilde test edilerek en yüksek kaliteye sahip ürünlerin size ulaşması temin edilir. Bu tanıtım videosunu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek ümidiyle.